Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Macy ile birlikte bebek alışverişine geldik. O zaman videomuza geçelim. Sanırım bayağıdır Macy'yi görmüyorsunuz. Ay evet ya, ama işlerim oluyordu arkadaşlar, hem Noah'nın da işleri oluyordu. Bir türlü denk gelemiyorduk yani. Hem buluştuğumuzda da video çekecek kadar uzun buluşamadığımız için bir türlü video çekemedik. Evet, benim açıklamamı Macy yaptığına göre o zaman alışverişe başlayalım mı? Başlayalım başlayalım. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkada bezler var. Yani bebek bezleri. Sence hangisini alalım? Şimdi iki tane almamız lazım. Biri gece, biri gündüz için.
Evet.
Onun için e, şu geceyi ben alıyorum. Ben de şunu alayım. Evet, bu arada yanında arkadaşlar şampuanlar var. Onu da alıyoruz. Bu arada sen listeyi çıkarsana. Tamam, çıkartayım. Evet, çıkarttım. Kanka o ne? Şey, e, kağıt. Hayır, onu anladım da niye kalpli? E, ne bileyim, elime geçen ilk kağıda yazdım ya. Ha, tamam. E, şampuan var mı listede? Evet evet var. Tamam. Bunu alıyorum o zaman. Al. Bu arada arkadaşlar şimdi bir anda şoka girmiş olabilirsiniz. Ben hamile değilim. Macy de hamile değil. E, <laughs> Macy'nin arkadaşına alışveriş yapıyoruz. E, o bizden rica etti. Biz de ona alışveriş yapıyoruz. Daha doğrusu Macy'ye rica etti. Hatta benim arkadaşım değil. Onu da söyleyeyim. Macy tek başına gidemeyeceği için, tırnak içerisinde bu arada. Çünkü bana dedi ki kanka işte arkadaşım böyle böyle e, rica etsem gidebilir misin sen alışverişe, ben liste versem falan dedi. E, ben dedim ki iyi kanka gidersin dedim. O dedi ki yok kanka ben şimdi tek gidemem, birlikte gitsek olur mu dedi. Ben dedim ki tamam. Sonuç olarak arkadaşım yani arkadaşlar, yani <laughs> kıramazdım. Neyse, böyle bir dipnot geçeyim. Şimdi diğer reyonumuza geçelim. Geçelim. Evet, listenin sıradaki maddesinde ne var? Ee, şimdi şampuan. Almadık mı zaten şampuan? Ay yok ya, öyle değil. Bebek yağı. Sonra bebek pudrası. Bebekler için el yıkama sabunu. Dur bekle kanka dur. Bir bunları alalım sonra devam edersin. Tamam. Bebek yağı böyle. Sonra böyle bir tane bebek pudrası. Çok tatlı değil mi bu arada arkadaşlar? Ee, sonra bir de el sabunu dediğin hangisi? Ya bence şu. Tamam. Bence de arkadaşlar bu çok tatlı. Diğeri de tatlıydı bu arada da. Diğeri de göstereyim. Diğeri de böyle. Tamam, şimdi ne var? Peçete alacağız arkadaşlar. Bir tane de pamuk alacakmışız. Diş macunu ve diş fırçası. Tamam, alalım. Bu arada ben niye alıyorum? Biraz sen de mi alsan? Ama ben zaten sana listeyi okuyarak yardım ediyorum. İyi tamam ya. Peçete ama hangisi?
Ay tabii ki de mor.
Ama mavi de güzel. Tamam ama mor yani daha güzel. Tamam mor.
Pamuk alıyoruz. Şöyle pamuklar. Pamuk yokmuş bu arada. Tamam, almayayım. E bir de diş fırçası arkadaşlar. Diş fırçasını alıyorum ama değil mi? Evet evet alıyorsun. Ve diş macunlarıymış arkadaşlar da bunlar ikili. Yani ikisi birlikte satılıyor. O zaman ikisini birlikte al. Emzik alıyoruz değil mi? Emzik iki tane alacakmışız. Tamam. Bir tane bu. Ee, bir tane şu mavi alsana. Ben de tam onu alacaktım. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Şu çok tatlı bu arada. Sepete sığmıyor. O zaman birimiz sepet alacak. Evet, sen söyledin, sen al.
Ben niye alıyorum ya?
Ama yani sen alacaksın tabii ki de. Nasıl ya? <laughs> Ben niye alıyorum ya? Ama bu görmüş olduğun gibi ürünleri ben alıyorum. Görmüş olduğun gibi ürünleri de ben okuyorum. Ya bir tane sepet alıp geleceksin ya.
Tamam alıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni sepetimizde, yeni reyonumuzdayız. Evet, şimdilik listeyi okumaya devam edebilirsin. Ediyorum ee, şey bornoz ve havlular. Havlular. Evet, lar. Tamam, ilk olarak bornozlar. Bornozun rengi yazıyor mu? Yok, rengi yazmıyor. O zaman ben şu sarıları alıyorum.
Ya şunlardan tatlı.
Tamam. Bir tane de şey. Şey, şunlardan alacakmışız. Tamam. Rengi yazıyor mu? Yok yok, hiçbirinin rengi yazmıyor. Tamam, o zaman şu beyazı alayım. Bir de şunu alayım. Bunlar çok tatlı. Evet. Ee, başka havlu alacak mıyım şunlardan? Yok, hayır. Tamam. Heh, şimdi güneş kremi, saç tarağı bebekler için olan. Bir de şey, lif. Bunu alıyormuşum. Güneş kremlerinden bunu alıyorum. Başka bir şey yok. Evet, bunlar. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu bu arada yüz like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Evet. Şimdi devam edersek biberon alacağım tabii ki de. Evet evet, bundan hatta ikişerli alacaksın. İkişerli mi? Evet, ikişerli. Tamam. Bu arada arkadaşlar arada bir kameraya konuşamıyorum. Hatta bayağı konuşamamazlık yaptım. Kusura bakmayın ama hani ürünleri eklerken mesela eksik olmasın diye bir tık sizlerle konuşamadım. Kusura bakmayın. Evet ya, kusura bakmayın arkadaşlar, ben de konuşamadım. Aynen. Ve devam edelim. Şimdi biberon alacakmışız bu arada. Kaç tane? İkişerli. Bir bunu alalım. Bir de bunu alalım. Bir de şunları alıyorum. Ee, bir tane alsa ondan yeterli. Diğerinden iki tane. Ha tamam. Sanırım buradaki bütün şeyler bitti. Evet evet bitti. Şimdi diğer reyona geçelim o zaman. Geçelim. Geldik bu reyonlara arkadaşlar. Burada da mama kaplarımız var. Bir de süt ısıtıcılar var. Evet, şimdi o zaman söylüyorum. Şu set alacakmışsın. Bir de bir de bir de şu kırmızılı set alacakmışsın.
Bir bu. Bunlar bu arada çok tatlıymış. Bir de ne dedin? Kırmızılı. Bir de buymuş arkadaşlar. Bir de süt ısıtıcı demiştik. Bunlardan hangisi? Şu. Tamam. Geldik oyuncak reyonuna. Ay ben buraları çok seviyorum. Ben de. Hadi geçelim. Hadi geçelim. Ay sepeti unuttum. <laughs> Evet geldik arkadaşlar oyuncak reyonuna.
Ve oyuncakları çok beğeniyorum. Çok güzeller.
Şimdi e, öncelikle şu, şu ve şu. Tamam. Bu. Ay bu çok tatlı. Başka ne demiştin? Şu ve şu. Bu ve bu. Sonra e, şu tavşan, bir de bu. Bu ve bu. Tamam. Başka var mı? Bu arada arkadaşlar bu dükkanın devamı. Şu peluşlardan da alacak mıyız? Şunlardan almayacak mıyız? Alacağız alacağız. Bir tane şu. Tamam. Şimdi bebek pusetlerine geldik. Buna bebek puseti değil mi? Sanırım o. Yani bilmiyorum. Bir de şu. Tamam alıyorum. Sepetime sığmadı. Evet sanırım alışverişimiz bu kadar. Yani yanlış bilmiyorsam. Evet evet bu kadar. Tamam o zaman arkadaşlar şimdi kasaya geçelim. Geçelim. Kaç para tuttu acaba? Hemen söylüyorum. yirmi yedi bin sekiz yüz seksen dokuz T L. Ne? Evet arkadaşlar şu anda biz matcha içmeye geldik. Alışverişimizi yaptık. Daha bu arada şey diyebilirsiniz, hani bebek arabası vesaire neden almadınız? Onlar zaten alınmış, sadece bizim aldıklarımızı almamışlar. Yani siz sormadan ben söyleyeyim dedim. Matchalarımızın tadını gerçekten çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Melis sen bu arada tattın mı hiç? Yok hayır hiç tatmadım. O zaman tadıyoruz. Evet. İlk kim tatacak? Sen. Ben mi? Ben niye tadıyorum ya? Çünkü sen tatmamışsın. Ama sen de tatmamışsın. Doğru. Tamam o zaman ben tadarım ya. Tamam ya tadıyorum. Tamam. Yani tadı fena değil. Güzel. Beğendin. Evet evet beğenmeyen güzel. Ben de tadayım. Yani güzel de tadı pek benlik değil. Ama içebilirim de yani. Ama güzel de yani tam ortasında hem güzel hem de benlik değil bir tat var. Ama yani güzel diyeyim ben buna. <laughs> Yani güzel bence ya. Evet evet güzel. Evet arkadaşlar biz şimdi içecekleri bitirdik ve eve geçeceğiz. Ve şimdi eve geçeceğiz. O zaman evde görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar şu anda biz eve geldik. Şimdi size bir şey soracağım. Sizce salonumu değiştireyim mi? Yani salondaki dekorasyonları değiştireyim mi? Çünkü evimle çok uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Sizler de eğer öyle düşünüyorsanız yorumlara yazıp değiştirebilirsin diyebilirsiniz. Çünkü çok güzel fikirler veriyorsunuz ve ben de Onları bakıyorum ve beğendiklerimi yapıyorum ki beğenmediğim çok olmuyor. Siz bayağı güzel fikirler veriyorsunuz. Yani dediğim gibi fikir verirseniz çok sevinirim yorumlarda. Sence değiştirir mi Meysi? Ya bence evinle uymuyorsa, bir de sen beğenmiyorsan değiştirebilirsin. Ama bence gayet güzel. Uf, bilemiyorum ya. Ya bence biraz düşün. Aklına fikirler gelir belki. Hem içine sinerse yaparsın. Yani aslında olabilir ya. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.